Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli bir kahvaltılık sos yapacağım arkadaşlar. İçerisinde közlenmiş patlıcan, ondan sonra kapya biber ve kırmızı domates. Bir de şöyle armut domateslerden tercih ettim arkadaşlar. Birkaç farklı ismi var ama ben <laughs> armut diyorum. Bir de arkadaşlar acı biber, sarımsak koyacağım. Havuç da haşlayıp içerisine ilave etmeyi düşünüyorum şu an. Şöyle birkaç kesik atıyorum patlıcanlarımın üzerine. Çünkü fırında şişip kabarmasınlar diye fırında közleme işlemi yapacağım. İsterseniz, dilerseniz aynı işlemi ocak üzerinde de yapabilirsiniz. Şimdi fırına gönderiyoruz. Patlıcanlarımızı fırına verdik. Domateslerimizi güzelce yıkamıştık. Şöyle şimdi minik minik doğrama işlemi yapıyorum. Kapya biberlerini de isterseniz fırında bir közleme işlemi yapabilirsiniz. Ama ben onunla uğraşacak <laughs> vakit bulamadığım için şimdi tenceremin içerisinde hepsini güzelce pişirip rondodan veya blenderdan geçirmeyi düşünüyorum. Dilerseniz bu sosu öncesinde de rondodan geçirebilirsiniz. Çünkü dönüş aldım. Sanırım blenderla çekemiyormuşsunuz, bozuluyormuş. En başta rondodan da geçirme işlemi yaparsınız ama ben dediğim gibi hep blenderdan geçiriyorum. Güzelce haşlandıktan sonra daha da kolay ve pratik oluyor açıkçası. Sadece bugün patlıcanlarımı közlemiş olacağım. Birazdan birkaç tane havucum var. Onları da haşlayacağım sosumun içerisine bırakmak için. Bu şekilde Bismillah dedik bakalım. Yaklaşık 3 kilo patlıcanım vardı. 5 kilo domatesim var arkadaşlar. 3 kilo da kırmızı kapya biber kullanacağım. Hepsini buluşturacağız. Güzel bir sos yapacağız. Acı biber ve sarımsak koyacağız. Bir kase dolusu. Sadece üstteki beyaz yerlerini alıyorum. Yaklaşık yarım tencere domates doğradım. Şimdi üzerine yıkamış olduğum kapya biberlerimi doğruyorum. Yine aynı şekilde karbonatlı suda beklettim. Bunları bu şekilde ocağın üzerine alıp güzelce eriyene dek pişireceğim. En son aşamada blenderdan geçireceğim. Şöyle. Gerçekten muhteşem oluyor bu tarif. Domates ve kapya biberimizi doğradık. Üzerine şöyle acı biberlerimi bırakıyorum. Gelişi güzel. Ortadan ikiye bölüp çok fazla onlarla oynamak istemiyorum. Ellerim yanmasın. Ve üzerine de şöyle bir kase ayıklanmış sarımsağımı koyuyorum. Şimdi bu kadar çok kabarık gözüktüğüne bakmayın. Birazdan kendini şöyle içeriye doğru çekecektir pişmeye başladıkça. Şu an bile muhteşem gözüküyor.
Baktım olacak gibi değil. Hemen yan komşumdan büyük aşure tenceresini istedim. Kendisinde varmış, Allah razı olsun, hemen verdi. Boşalttım çünkü içerisine havuç ve biliyorsunuz patlıcan girecek. O yüzden <clears throat> daha rahat karıştırabilmek ve rondodan geçirebilmek adına şöyle geniş bir tencereye aldım. İçerisine biraz daha sarımsak ve biber ekledim, domates ekledim. Şimdi pişirmeye başladık. Biraz daha lezzet vermesi için içerisine yeşil biber ve 4 adet havuç koyuyorum. Havuçları özellikle minik minik doğradım. 1 saat içerisinde güzelce yumuşayacaklardır. Sosla özleşmesi açısından. Şöyle hepsini bir harmanlıyorum. Zaten sulanmaya başladı biberim ve domatesim. Şimdi havucum da ve yeşil biberim de girdi. Şöyle lezzet versin diye. En son aşamada patlıcanı ilave edeceğim. Patlıcanlarımı fırında közledim. Gayet güzel yumuşamışlar. Şöyle bakın, yumuşacık. Şimdi onları şöyle tepsimin üstüne alıyorum hepsini. Şu şekilde pişirme kağıdımı da alıyorum. Tepsiyi de üzerine ters çeviriyorum. Biraz daha bu şekilde buharda yumuşaması için bekletiyorum. Güzelce dinlendirdik. Kabukları zaten çok kolay soyuluyor. Gördüğünüz üzere kararma da yapmadı. Şöyle soyuyoruz. Şuradan şöyle sap kısmını ayırıyoruz ve kenara çekiyoruz. Bütün patlıcanları soyana kadar bu işlemi yapıyoruz. Sonra en sonunda tenceremizin içine atacağız. Yerini orada da alacak. Oh, çok güzel. Evet, bütün patlıcanlarımı güzelce közledim. Bakın o kadar güzel olmuş ki yumuşacık. Biraz bunları burada böyle ufaltıp sosunun içine atacağım. Zaten en son aşamada rondodan geçireceğiz ya da blenderdan. Ama patlıcanlarım da çok güzel közlenmiş. Güzelce patlıcanımızı da doğradık. Şimdi tenceredeki sosumuzun üzerine alabiliriz. Vallahi muhteşem gözüküyor. Bakar mısınız? Evet, şimdi sosumuzun içerisine 3 kiloya yakın patlıcanımı ilave ediyorum. Güzelce doğradıktan sonra.
Közlenmiş patlıcanımızı sosumuzun içerisine aldık ve sırada güzelce bir harmanlamak var. O kadar güzel gözüküyor ki şu an sosum böyle bile ye beni diyor. En son aşamada blenderdan geçireceğiz. Tabii çok güzel baharatlar var. Şimdi içerisine ekleyeceğiz. Hepsini ben sizler için detaylı bir şekilde sayacağım. Şimdi baharatlarını hazırlayalım. Biraz şeker de ilave edeceğiz. Evet, şimdi baharatlarla tatlandırmaya sıra geldi. Çok hafif şöyle pul biber ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kimyon. Bu Bulgaristan'dan almış olduğum lutenista baharatının tozu. Bir de çok hafif karabiber ekliyorum. Bir de şöyle 3 yemek kaşığı kadar tuz. Pardon, 3 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Şimdi baharatlarımızı koyduk ama tabii ki tuzunu falan damak zevkimize göre ayarlayacağız. Gerekirse biraz daha ekleyeceğiz. Öncelikle rondodan bir geçiriyoruz. Ve son olarak ilk etapta sirkemi döküyorum. Bir çay bardağı üzüm sirkesi kullandım. İsterseniz elma sirkesi de olur. Yine büyük bir çay bardağı zeytinyağımı gezdiriyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Artık sosumuz hazır sayılır. Ekmeğe sürecek kıvamda. Bakar mısınız? Muhteşem gözüküyor. Salça gibi oldu. Dişe gelecek kıvamda. Şimdi kavanozlarımızı kaynattık. Kapakları kaynattık. Doldurabiliriz. Şu an kavanozlarımı ocağın üzerinde sıcak sıcak doldurdum ve şöyle kenarlarını güzelce silmem gerekiyor. Şimdi kapakları oturtma işlemi. Kapağı koydum. Bakın 1, 2 geri yaptım. Bir öne yaparak şöyle peçeteyle elim yanmasın. Sıkıca çevirip ters koydum arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde bunu bir güzel şöyle temizledik. Bakın. 1, 2 ve sonunda üçüncü de öne doğru çevirdik. Hemen şöyle ters çevirdik. Bu minikleri de özellikle arkadaşlar böyle azar yaptım ki hemen bitsin, kavanozda beklemesin.
Muhteşem kahvaltılık sosumuz lutenista da hazır. Bakar mısınız? Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Tam kıvamında. Biraz daha soğuduğunda daha katılaşacak. Çok lezzetli bir tarif oldu. Elimden geldiğince en pratik yöntemiyle anlatmaya çalıştım. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir kalp dahi koysanız yorumlara ben çok mutlu olacağım. Tekrardan güzel tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.